Türk milleti Zafer Bayramı'nı tüm yurtta koronavirüs tedbirleri kapsamında sade törenlerle kutladı. Büyük Zafer'in 98. yıl dönümünde şehitlikler de unutulmadı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve kuvvet komutanlarıyla Devlet Mezarlığı'nda katıldığı törende aziz şehitlerimiz için sergilediğimiz fedakarlık ve kahramanlıklar bizlere daima en büyük ilham kaynağı olacaktır dedi, kararlılık mesajı verdi.
Türk milleti Zafer Bayramı'nın 98. yıl kutlamalarında memleketin dört bir yanında aziz şehitleri unutmayarak minnet ve rahmetle yad etti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve kuvvet komutanları da 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü nedeniyle devlet mezarlığını ziyaret etti. Bakan Akar, anıtsal duvara kırmızı beyaz karanfillerden oluşan çelenk bıraktıktan sonra şeref defterini imzaladı. Akar, aziz şehitlerimizin gösterdikleri fedakarlık ve kahramanlıkların daima en büyük ilham kaynağı olacağını belirterek kararlılık mesajı verdi.
Vatanımızı, milletimizi, milli ve manevi değerlerimizi, uluslararası hak, alaka ve menfaatlerimizi her ne pahasına olursa olsun korumakta azimlidir, kararlıdır ve buna muktedirdir.
Bakan Akar ve TSK Komuta Kademesi törenin ardından milli mücadelede görev almış şehit komutanların kabirlerine karanfiller bıraktı. Kutlamalar yurdun dört bir yanında koronavirüs tedbirleri kapsamında sade törenlerle yapıldı. Balıkesir, Bolu, Eskişehir, Çanakkale ve Kütahya'da yapılan törenlerde İstiklal Marşı'nın ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı okundu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtlarına çelenkler konuldu. 98 yıl önce destanın yazıldığı yerlerden olan Dumlupınar'daki şehitlik, Kütahya ve çevre illerden gelen çok sayıda öğrenci ve vatandaş tarafından ziyaret edildi. Ziyaretçiler Türk bayrağı açtı, sosyal mesafe kurallarına uyarak şehitler için dua etti.
Bi bereketi Kur'anil azim.
Adana, Edirne, Tekirdağ, Bilecik ve Kırklareli'nde yapılan törenlerde de şehitlerimiz unutulmadı, dualar edildi, Kur'an-ı Kerim okundu.
عند ربهم يرزقون.
Erzincan'da ise yamaç paraşütü pilotları 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla gökyüzünde Türk bayrağı açtı. Kent merkezine 9 kilometre uzaktaki Çakırman mevkisinde gerçekleştirilen uçuşla şehitler rahmet ve minnetle anıldı.
30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla şehitlerimizi rahmet ve minnetle andık. Gökyüzüne şanlı Türk bayraklarımızı dalgalandırdık. Mutluyuz, gururluyuz.
Denizlerde de Zafer Bayramı'nın coşkusu vardı. Muğla Fethiye'de Türk bayrakları açan tekneler korna ve marşlar eşliğinde Göcek açıklarında tören geçişi yaptı.